Arkadaşlar kanalımıza <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, mesaj mı geldi? Kime, bana mı? Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Geri zekalı.
Kes. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok çekmenin bin bir türlü yolunu çekeceğiz. Yani işleyeceğiz. Hoş geldiniz Cantekin Bey.
Evet. Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Şu üstte de üstte de üstte de.
Merhaba. Üste de mi?
Allah razı olsun.
<clears throat> Biraz da böyle yanaklara.
Oh.
Oh. <laughs> Evet, bugün <laughs>
Tamamıyla dezenfekteyim. Maşallah.
bugün ee, bin bir türlü yolundan biraz bahsetmek ister misiniz TikTok çekmenin?
E, Kesinlikle hayır.
O zaman ben biraz bahsedeyim.
Tabii.
Şimdi hocam, herkesin bildiği üzere TikTok e, belli bir düzeyde insanların kullandığı, video izlediği, iletişim kurduğu, popüler olduğu, para kazandığı bir...
<laughs> Özür dilerim.
<clears throat> Evet.
Türkiye'nin yüzde yetmişi.
Evet. yüzde yetmiş diye belirtmem gerekiyordu. Gerçekten sizlerden de özür dilerim. Yani Türkiye'nin yüzde yetmişinin kullandığı bir platform olmak üzere. Ee, insanların para kazandığı, sosyal iletişim kurduğu vesaire bir ağ yani. Biz de e, TikTok'a yeni başlayacak insanlar için TikTok çekmenin bin bir türlü yolunu işleyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte. Saatlerimiz şu an yaklaşık on iki olması lazım. Öğlen on iki olması lazım. <laughs> Dur, dur tam göstermiyor.
Aa!
Saat on iki arkadaşlar.
Maşallah.
Evet, dezenfekte ettiğimiz için birbirimizi ısırabiliyoruz. Siz de koronadan korunmak için birbirinizi e, önce dezenfekte edin, sonra da ısırabilirsiniz. Onun dışında söylemek istediğim, <laughs> kameraya bakmak dışında yapmak istediğim bir şey var mı tırnak içinde?
Saatime bakmak istiyorum. Saatimiz ne saati biliyor musun? Video saati.
Kes.
Damlayan bir yaş ömürlük olduk aşkına. Bak çalan bu şarkı kaldı. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim. Bir güldüğümde dinlesin ve dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim. Elvedan kadar merhaban mı var?
Merhaba, çok iyi kankayız.
Merhaba, çok iyi. Çok iyi kankayız.
İyi ki kankamsın.
Çok.
Ah!
Gel.
Dokunmayın, çok fena.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Olta var mı olta? Geldi. Olta geldi. Oo, ben Ben sinirlendim şu an.
Sevgiye derindi sol yanımda vardı tonla ihanet. Gerilere adım atmam, beni bilen herkesten vazgeçtim ben senden. Yaz geçmişten geleceğime. Çok sövdüm ben kader diye bir yol seçtiğim önüne.
Öyle story çekilmez ha.
Olur bana kurban olurum ben sana.
Olurum ben sana. Vallahi kurban olurum sana. Vallahi dert olurum ben sana.
Ya dört oldum bu. Solat. Ee, diz çöktüm dünyanın.